Hazırlanıyorum şu an.
Ay. Bu mu hazırlanmak? Pijamalarınla salona geldin.
Evet, pazar günü yatağımdan kalktım ve pijamalarımla salona geldim, televizyon izleyeceğim. Pazar günü benden alacağım maksimum verim bu.
Ya bütün gün yattın zaten, arkadaşlarımız gelecek.
Arkadaşlarımız değil, arkadaşların gelecek. Benim arkadaşlarım pazar günü gelip benim pazarımı rezil etmezler.
He. Geçen pazar formalarıyla bizim salonumuza doluşan senin arkadaşlarındı ama.
Evet. Ama geçen pazar günü derbi günüydü. Derbi günü pazara denk geldi. Bunda bir problem yok.
Aynı şey işte.
Tamamen farklı. O pazar derbi pazarıydı. Bu pazar dümdüz sıradan saçma sapan bir pazar. Özelliği yok.
Affedersin, bir şey soracağım. Bu pazarların hangi özellikte olduğuna neden sen karar veriyorsun acaba?
Günler çuvala girmedi ki hayatım. Diğer günleri de sen özel kıl. Mesela pazartesi günü de senin için özel olsun.
Pazartesileri de halı sahaya gidiyorsun ya Hakan.
Ne kadar güzel işte. Senin için ne kadar özel bir pazartesi olacak. İstediğini yapabilirsin çünkü ben yokum.
Gerçekten artık seninle hani kaliteli vakit geçiremiyoruz falan geyiğine bile girmiyorum. Çünkü senin kafan basmıyor. O yüzden şimdi git içeri, doğru düzgün üstüne bir şey giy, hazırlan. Yoksa önümüzdeki pazarı zor görürsün.
Ya o benim hazırlanmam 5 dakika kızım. Sen kendine bak. Arkadaşların gelene kadar ruj rengine karar versen büyük bir başarı.
Çok komik. Ayrıca köprü trafiğine kalmışlar. Yarım saatleri var daha.
Nasıl? Yarım saatleri mi kalmış? Ya sen yarım saatte tek gözüne far süremezsin.
Allah Allah! Allah Allah! Ne sürüyorum sanki? Hayır ben ne sürüyorum sanki? Anca abart!
Ben mi abartıyorum? Asıl sen abartıyorsun ya. Hem nereden çıktı bu ev görme ziyareti? Tabii koltuğunu göstereceksin, yeni aldığın tablonu göstereceksin, tabağını göstereceksin. Ya gerçekten gösteriş meraklısı bir kadın olup çıktın ha.
Pardon canım, benim nerem gösteriş meraklısı?
Tam olarak şuran, şuran ve şuran yani komple. Her tarafı.
Bak Hakan, ufacık bir allık sürdüm, abartma.
Ufacık bir allık mı? Ben o allıkla binanın dış mantolamasını yaptırırım be.
Ay ne diyorsun ya Hakan sen?
Ya sen çok değiştin diyorum. Evlendiğimizde böyle değildin. Gösteriş meraklısı bir kadın oldun çıktın şu haline bak.
Gösteriş meraklısı falan değilim ben ya. Sen anlamıyorsun. Takı ben kendine özen gösteren bakımlı bir kadınım. Bakım bu, bakım.
Onun için böyle evin içinde demir adam gibi dolaşıyorsun.
Canım bunlar takı. Bak bunlara takı deniyor. Ne demir adam?
Takı değil onlar hayatım. Onlar ganimet. 40 haramilerin mağarasında bile yok bu kadar altın be.
Ben Allah'ın zevksizine, Allah'ın ilgisine, zevksizine ne anlatıyorum acaba ben?
Kim zevksiz?
Sen!
Ben mi? Senin karşında bir moda ikonu duruyor be.
Pardon ya. Ben görünce tanıyamadım ikon. Ne bu? Gaffur kreasyonu mu?
Hayır efendim. Huzurlu bir pazar kreasyonuydu. Ta ki sen o huzuru bozana kadar.
Git giyin.
Şimdi gidip üstüme düzgün bir şeyler giyeceğim.
Lütfen.
Gerçi Türk geleneklerinde pijamanın da yeri çok ayrı ama sana beğendiremiyoruz.
Ay senin düzgün bir şey giyip gelmen aşırı zor. Niye biliyor musun Hakan? Çünkü sen kekosun. Kekolar ve dızzolar düzgün giyinemezler. Dızzoluğun böyle bizi esir alıyor. Esir alıyor işte keko. Keko.
Benim nerem Çeko pardon? Nerem Çeko? Ha?
Bu ne kılık Hakan? Arkadaşlarımı mı gasp edeceksin?
Ne alakası var ya? İçeri git düzgün bir şey giy dedin, gittik giydik geldik.
Düzgün bir şey giymek, pijamayı çıkarıp eşofman giymek mi?
Zeynep'ciğim evdeyiz, evde. Dışarı mı çıkıyoruz? Jartiyer mi giyeyim?
Dışarıda olsaydık jartiyer mi giyecektin yavrum?
Yo.
Yani jartiyer bu konuda bir seçenek değil, onu söylüyorum. Sen sadece abartmak için bomboş konuşan bir adamsın.
Ben abartmıyorum.
Yeme adam.
Sen abarıksın. Her yerin abarık senin.
Abarık ne demek? Ayrıca hiç abarık bir tarafım yok.
Tamam, konuyu kapatıyorum. 50 kuruş ver de kıyafet alalım tırrek. <laughs>
Şu tipinle kılığınla lütfen bana şaka yapma. Bak zaten gerginim. Arkadaşlarım gelecek, git şöyle jilet gibi güzel bir şeyler giy gel hadi.
Ya Zeynep'ciğim ben senin beni arkadaşlarına göstermeni istemiyorum. Ben senin arkadaşlarına gösterebileceğim bir çam ağacı değilim çünkü. Oldu olacak beni evin köşesine koy. Gelen giden orama burama süs taksın. Oh takılın böyle.
Ağaç yararlı bir şey. Sen direkt odunsun biliyor musun?
Hı hı.
Odunsun sen. Yani ben kocam şöyle güzel görünsün, iyi görünsün, jilet gibi görünsün istiyorum. Bu çok mu?
Çok. Ya çok. Senin kocan bu. Senin kocan dızo. Mal bu. Yapacak bir şey yok. Allah Allah.
Ne yaparsan yap, tamam mı? Ne giyersen de giy, şunları da yeme. Uğraşamayacağım artık seninle ben.
Oh tamam. Uğraşma benimle. Bak senin en çok hangi huyunu seviyorum biliyor musun? Benimle uğraşmadığın halini seviyorum. Kafam rahat ediyor çünkü.
Sen rahat olunca da ben rahatsız oluyorum biliyor musun?
Aha! Komşular ağzıyla itiraf etti. Benim rahatlığımdan rahatsız oluyormuş hanımefendi.
Evet Hakan, sen evlendiğimizden beri böyle hunharca değiştin. Ben buna gıcık oluyorum.
Ben evlendikten sonra değişmedim. Senin benden beklentilerin arttı diyelim.
Hakan'cığım benim ne beklentim var? Mutfakta bana yardım et, düzgün giyin.
Hı?
İki, bu.
Zeynep'ciğim ben mutfak işlerinden anlamıyorum, anlamıyorum.
Hapır hapır yiyorsun ama Hakan maşallah.
Ona bakarsan sen de şarıl şurul musluğu kullanıyorsun.
Ne alaka Hakan?
E musluğu da ben tamir ediyorum, onu da sen kullanma o zaman.
Aynen kankam. Aynen. Tamam ben gidiyorum tamam mı? Şu üstünü başını değiştir vallahi yoruldum senden.
Hala üstünü değiştir diyor ya.
Yemin ederim yoruldum.
Hala üstü ya. Bu evde bir ev bölümü yapacaksak o zaman herkes kendi bölümüne baksın.